Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber merdiven modelleyeceğiz. Merdiven modellemesinden önce ben mimari projeden merdiven çizmemiz beklenen alanı IdeCAD programında modelledim. Şu kısmı bir merdiven yerleştirmemiz bekleniyor. Mimari projeden aldığım ekran görüntülerini sizlerle paylaşayım. Buradan merdivene dair ölçüleri elde edebiliyoruz. Size tavsiyem mimari projeden statik projeye sürekli geçiş yapmamak amacıyla özellikle merdivenlerde bir kağıda merdivenin ölçülerini ve yön bilgisini çizerseniz daha sonra IdeCAD programında da ufak hesaplamalar yapmanız gerekecektir bu merdiven çizimleriyle ilgili. Çünkü bir yön konusu da var. Dolayısıyla size kolaylık sağlayacaktır. Konsantrasyonunuz da dağılmayacaktır. Şimdi alan 1 burası. Biz bu taraftan okla da görüldüğü üzere bu tarafa doğru bir çıkış ve yükselme işlemi yapıyoruz aslında. Bu taraftaki genişliğimiz 170 santimetre. Bu kısımdaki uzunluğumuz ise 28 çarpı 10 basamak var burada da gördüğünüz gibi. 10 basamak yani 280 santimetre olarak verilmiş mimar tarafından. Bu kısma da yazılmış zaten. Basamak genişliği 28 santimetre olarak. Burada bir sahanlığımız var. Sahanlığımızın şu yöndeki uzunluğu 155 artı 15'ten 170 santimetre yapıyor. Bu kısımdaki mesafesi ise 170, 25 ve 170 topladığımızda 365 santimetre yapıyor. Bu kısımda alan 1'in aynısı 280 santimetre. Bu kısımdaki 170 santimetre de bu kısımdaki uzunluğumuz olacaktır bizim. Fark ettiyseniz sahanlık kotu ve döşeme kotu verilmiş. 5.55'ten 3.90'ı çıkarttığımızda sahanlığımızın yüksekliğini, döşemeden yüksekliğini 165 santimetre olarak öğreniyoruz. Şimdi çizime geçelim. Modelleme aşamasına geçelim. Ben de size tavsiye ettiğim gibi bir kağıda not almıştım. Bir yandan ona bakıyor olacağım. 280 santimetre sol üst taraftan başlıyoruz. İlk çıkış yaptığımız basamak tarafından başlıyoruz. Öyle düşünelim. 280 santimetre geldim. 170 santimetre aşağıya doğru indim. Yine 280 santimetre sola ve 170 santimetre yukarı doğru gelip alanımı kapatmış oldum. Size az önce bahsettiğim gibi bir yön kavramı var. Merdiven çizerken bu yönlüğü bizden isteyecektir. Dolayısıyla bir çizim yapmamız daha bekleniyor. O da bu çizdiğimiz alana tam ortasına bir yön oku olarak tanımlayabileceğimiz bir çizgi çekmemiz gerekiyor. Eğer orta nokta komutunuz kapalıysa herhangi bir orta nokta bulamayacaktır program. Dolayısıyla bu orta nokta komutunu açmanız faydalı olacaktır. Biz tam ortadan 280 cm sağa doğru gelerek yön için kullanacağımız doğrultuyu çizmiş olduk. Alan 1 ile işimiz şu anlık bitti. Alan 2'ye yani sahanlığa geçiyorum. Sağ tarafa doğru 170 cm, aşağıya doğru 365 cm, sol tarafa doğru yine 170 cm, yukarıya doğru da 365 cm diyerek bu alanımı da kapattım. Şimdi burada da aynı şekilde bir yön kavramı var. Sağ tarafa doğru 170 cm gitmiştik. 170 bölü 2'den 85 cm diyoruz. Orta kısma kadar geldim. Fakat burada ne kadar geleceğimi hesaplamak için bilmek için ufak bir hesap yapmam gerekiyor. Bir noktada durup sola doğru kırılmam ve daha sonra alan 2'yi tasarlamam gerekecek. Dolayısıyla şu yüksekliğimiz 365 santimetreydi. 365 eksi 85 bu kısımdaki alan ve bir de bu tarafta bir 85 olacak ve ben buradaki çizgimin uzunluğunu öğrenmiş olacağım. 365 eksi 2 çarpı 85 diyorum ve 195 sonucunu elde ediyoruz. 195 yazdım. Sola doğru 85 gittim ve buradaki işlemimi de tamamlamış oldum. Sağ tıkla komuttan çıktım. Şimdi alan 2'yi tasarlayalım. Sol tarafa doğru 280, yukarıya doğru 170, sağ tarafa doğru 280 gidiyorum ve aşağıya doğru 170 cm diyerek tamamlıyorum. Yine bir rota oluşturalım. Alan 2'de tamamlamış olduk. Şimdi merdiveni modellerken bir poligon oluşturmamız bekleniyordu ki biz bunu aşmış bulunduk. Betonarme kısmının altında merdiven komutunu görebiliyoruz. İlk alanımız için yeni merdiven oluştur diyeceğiz. İki çizgi çizmemiz, iki çizgi belirlememizi bizden isteyecek program. İlk çizgimiz merdivenin bir kenarı. Bunu seçelim. Diğer çizgimiz de bir hat belirlememizi istiyor. O hattımızda az önce çizdiğimiz gibi o orta noktadaki çizgimiz çiziyoruz. Merdivenimizin yüksekliği 165 cm çünkü sahanlığımızın kotu 165 Döşemeden 165 cm yukarıdaydı. Dolayısıyla merdiven yüksekliği 165 olacaktır. Basamak sayısı 10 cm idi. Geri kalan bilgiler tabii ki daha sonra da düzenlenebilir. Tamam diyorum. Ve ilk alanımı 3 boyutluda da göreceğiniz üzere oluşturmuş oldum. Daha sonra bu korkulukları ve kaplamasını kaldırarak çok daha net bir şekilde görmüş olacağız. Şu an mimari bir görüntü veriyor bize ki bu görüntü de default olarak fena bir görüntü değil. Sahanlık kısmına geçelim. Sahanlık ve alan 2 oluştururken artık merdiven alanı ekle kısmından devam edeceğiz. Sahanlık oluştururken bize bu sefer 3 tane çizgi seçmemizi bekleyecek. İlk çizgimiz bir önceki merdivenimiz. İkinci çizgimiz mevcut sahanlığımızın bir kenarı. Üçüncü çizgimiz de yönümüz. Seçtiğimde bir sahanlık oluşturacak. Biz şimdi sahanlığımızın kalınlığına bakalım. Yan kesitten de gördüğümüz üzere buradaki sahanlığımızın kalınlığı 15 cm. Dolayısıyla IDECAD'den kalınlığımızı 15 cm olarak girmesini yazdığımızda sahanlığımızın kalınlığı 15 cm olacaktır. Gördüğünüz gibi sahanlığımız da geldi. Ve son olarak üçüncü alana geçiyoruz. Yine merdiven alanı ekle diyoruz. Yine 3 tane seçim yaptıracak bize. Birinciyi seçtim, sahanlığımı. İkinci olarak merdivenimin bir kenarını seçtim. Üçüncü olarak da yönümü seçtim ve merdivenim geldi. Bu da kat yüksekliğimiz 330 santimetre bu projemizde. Az önce açtığım kesitte tekrar döndüğümüzde de görelim bunu. 720 gördüğünüz üzere bir üst kattaki zemin kotu, döşeme kotu 720, bir alt katın kotu da 390. 720'den 390'ı çıkartıyorum ve 330'u buluyorum. Dolayısıyla bizim kat yüksekliğimiz 330 santimetreymiş ki biz zaten bu alana da 165 demiştik. Bu alana da 165 demiştik yüksekliğine. 330 santimetrelik bir merdiven çizmiş olduk. Şimdi bu merdivenimizde korkuluk saklama işlemi yapalım ki daha net bir şekilde merdivenimizi görebilelim. Bütün korkuluklara tıklayarak korkuluklarımızı tek tek kaldırdık. İptal diyerek çıktım. Hatta bir adım daha ileri gidip ben zemin kaplamasındaki o değerleri de kaldırmak istiyorum ki çok daha net bir şekilde görebileyim eğer döşemenin üstüne çıktım mı veya herhangi bir bağlantıyı kaçırdım mı diye. Bu şekilde çok daha güzel bir görüntü elde etmiş olacağız. Saf betonarme bir görüntü elde etmiş olacağız. Şimdi bu merdivenimizi taşıyalım. Seçelim önce merdivenimizi. Buradaki taşı komutundan Buradaki noktayı seçerek geliyorum ve buraya merdivenimi yerleştiriyorum. 3 boyutlu kısma gelelim. Sizin de gördüğünüz gibi merdivenimiz artık yerleşmiş oldu. Şimdi sizinle beraber az önce açtığım kesite tekrar dönüyorum. Belki fark etmişsinizdir. Burada bir tane sahanlık kirişimiz var. Burası bir okul. Dolayısıyla merdiven üzerine binebilecek yükün fazla olma ihtimali var. Dolayısıyla bir sahanlık kirişi tanımlanmış. Bu sahanlık kirişi katın orta yerlerinde bir yerde. Sizin de gördüğünüz üzere. Ve kirişimizin üst kotu 115 artı şu kısım artı 35 santimetre artı sahanlığımızın mesafesi yüksekliği topladığımda 165 santimetre yapıyor. Bizim kat yüksekliğimiz de 330'du. 330 eksi 165 yaptığımda yine 165'i buluyorum. Yani şuradan şuraya olan mesafe 165 santimetre. Bunu unutmayalım. Kiriş videomda da bahsettiğim üzere bir kiriş çizerken mesnetlenmeme hatası, yani mesnetlenme konusuyla ilgili bir hata almamak için çizdiğimiz kirişi eksi kot olarak yazdığımızda bu kata hitap ettiğini, bu kat içerisinde kaldığını IdeCAD bilmiş oluyor ve buna göre hesap ediyor. Biz buraya bir kiriş çizmemiz gerekiyor tam bu alana. Bu alanda bir kiriş çizmemiz bekleniyor. Kirişimizin ölçülerine bakalım. Daha önceden ben bakmıştım. Yatay olarak 50 santimetre olduğu görünüyor. Fakat genişliği de 25 santimetre. Yani 25'e 50'lik bir kiriş çizelim. Şimdi sıfırdan farklı bir kodda, ben daha önce bunun benzerini yaptığım için böyle bir ayar çıktı. Şöyle yapalım. Buraya 0 deyip tekrardan açalım. Herhangi bir uyarı gelmiyor. Şimdi bizden beklenen şey az önce de bahsettiğim gibi 165 santimetre, yani buradan aşağıya doğru 165 santimetre gelip şu kısımda bir kiriş oluşturmam bekleniyor. Dolayısıyla eksi 165 diyorum. Genişliğimi 25 yapıyorum. Yüksekliğim zaten 35 artı 15'ten 50 idi. Ve çizimimi gerçekleştiriyorum. Kaçıklığımı ayarlıyorum. Sağ taraftan baktığım için bu tarafa çizmem gerektiğini kaçırdım. Kirişimi çiziyorum. Evet, kirişimi farklı bir kodda çizmek istiyorum. Ayarları değiştirmek istemiyorum az önce çizdiğim gibi. Kaçıklık kavramını gördüğüm için space tuşuna basarak Bir kere düzeltme işlemi uyguladım. Kirişimle merdiven arasında bir mesafe oluştu. Sizin de gördüğünüz üzere. Bu mimari çizimden kaynaklanan bir hata olabilir. Dolayısıyla biz bunu 25 santimetreden 30 santimetreye getirelim ki hesaplamalı, yani ölçümleri yaptığımızda bunu tekrar görmüş olacağız. Bu çizimimizde de aynı şekilde sahanlığımızı kirişimize oturtamadık. Muhtemelen şu konuda bir hata yapmış olabiliriz. Merdivenimizi taşırken biraz fazla ötelemiş olabiliriz. Merdivenimizi bu kısımdan bu kısma taşıyabiliriz. Mimari projede eğer kirişin genişliğinde bir hata yoksa kirişimizi geri alalım. Yani 25 santimetreye geri alalım. Ve tekrar boşluk oluştu. Bunu da tekrardan taşı komutuyla aşıyoruz ve bu tarafa tabiri caizse dayamış oluyoruz. Şimdi herhangi bir mesnetlenme yapmadık. Fakat öncesinde bir üst kata, yani şu kısma bir döşeme çizmemiz gerekiyor. Döşememizi yerleştirelim. Bunun için döşemeyi oluştururken bir kirişlerle çevrili bir alana ihtiyacımız var. Bu kısma bir döşeme yerleştiremeyeceğiz. Çünkü bu kısımda, şu alanda bir kirişimiz yok. Dolayısıyla bizden döşeme kenarı oluşturmamızı isteyecektir program. Biz de döşeme kenarımızı oluşturalım. Döşememizin bir kenarını oluşturmamız bizim için yeterli oldu. Hemen döşeme diyelim. Döşeme videosunu bir sonraki videolarda görebilirsiniz. Evet, döşememizi oluşturmuş olduk. Dolayısıyla merdivenle döşeme arasında da bir bütünlük sağlanmış oldu. Bir birleşim sağlanmış oldu. Son olarak bahsetmem gereken konu ise mesnetlenme koşulları. Merdivenimizi mesnetlemeliyiz. Yani örnek olarak şu kenarın sadece bir duvarla bitişik olacağını görebiliyoruz. Herhangi bir yapısal elemanla birleşik değil. Fakat bu kısım, bu kısım, bu kısım ya da bu kısım bir yapısal elemanla birleşik. Dolayısıyla bu alanlara bir mesnetlenme koşulu girmemiz gerekiyor. Merdiven sekmesinin altında merdiven mesnetlenme koşulları var. Biz bunu belirleyelim. Akıllı bağlantı yöntemini de kullanabilirsiniz. Fakat ben örnek olması adına bir iki tanesini bu şekilde yapacağım. Manuel bir şekilde yapacağım.
Örnek olarak bu. Daha doğrusu şunu seçelim. İlk basamağımız çünkü bu tarafta kalıyor. Yani bu tarafta kalıyor. Dolayısıyla bu kenarımızı seçelim. Yapı ile birlikte çözüm için mesnetlenme koşullarını tercih ediyorum şu anda ki farklı farklı koşullar girebileyim. Eğer bu kısmı, yani kolonların alt noktasını bir temelse projenizde veya bir döşeme de olabilir. Katlar arasında bir alan da olabilir burası. Katlar arasında değil de temel üzerindeki katı çiziyorsanız, yani zemin katı çiziyorsanız, ki bu bodrum kat da olabilir. Buradaki seçeneklerden temellere bağlı dememiz gerekiyor. Kapat dediğimizde uygulamış oluyor. Buradaki kenarımıza dair bir şey yapmamız gerekmiyor. Biz buradaki kenarımıza özel bir merdiven sahanlığı için kiriş çizmiştik. Bunu inceleyelim. Bu kenarı inceleyelim. Yine geldik mesnetlenme koşullarına. Yine hayır dedim. Bu kenarı seçtim ve diyorum ki hepsini çıkarttım önce. Kirişlere bağlı. Çünkü buradaki bir kirişe bağlı bu kenarımız. Kapat dedim. Şimdi son olarak da bunu da yapalım. Gerçi bir sonraki aşamada da döşemeye bağlama işlemi yapacağız. Buradaki mesnetlenme koşulumuzu belirleyelim. Buradaki mesnetlenme koşulumuz da bu kenarın buradaki perdeye, yani şuradaki perdeye bağlı olması. Seçiyorum ve burasını yanlış hatırlamıyorsam S olması lazım. Yani bir kolon, bir perde değil bu. S04 isminden de anlaşılıyor. Dolayısıyla perde değil kolonlara bağlı diyeceğiz. Son olarak da bu kenarımıza geçelim. Yani bir üst kenar kata çıkmış olduk ve artık bu kenarımız döşemeye bağlı. Üst katın döşemesine bağlı. O yüzden bu seçeneği işaretledim ve kapat dediğimde artık merdivenimi yapısal elemanlara bağlamış oluyorum. Ve merdiven konusunu böylelikle tamamlamış oluyoruz. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, sorularınız ve yorumlarınız varsa yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.